Değerli tüketiciler merhabalar. Bugünkü videomuzda Altus marka kombi neden ateşleme yapmaz bu konu hakkında bilgiler verdik. İyi izlemeler. Arkadaşlar bu anlatacağım bilgiler hemen hemen tüm kombiler için geçerlidir. Yani marka fark Etmek Sizin hemen hemen tüm kombiler için geçerlidir. Değerli arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi biz kombiyi parçaladık ve şurada bütün ateşlemeye engel olan parçaları tek tek sizler için getirdik. Değerli arkadaşlar hemen şurada görmüş olduğunuz gibi bir lörümüz var. Bu nedir? Bunu size anlatayım. Zaten birazdan kombi üzerinden detaylıca anlatacağım. Hemen şurada görmüş olduğunuz gibi bu e, küçük küçük deliklerden doğal e, doğalgaz gelir ve cihazın alevi burada oluşur. Şurada görmüş olduğunuz gibi e, burada ana eşanjör gider ve peteklerdeki sıcak su buradan dolaşım yaparak ısınır. Bunu zaten e, dediğim gibi birazdan kombi üzerinden detaylıca anlatacağım. Ne yani arkadaşlar ateşleme yapmamasının sebebi? Hemen şurada görmüş olduğunuz gibi İki tane küçük deliğimiz var. Bu delikler nedir ve buraya ne gelir? Hemen şurada görmüş olduğunuz gibi ateşleme elektrotlarımız var. Bunlar bu deliklerde olur. Ve hemen şu ateşleme elektrotu. Burada zaten bakın şurayı görüyor musunuz? Bakın hafif bir böyle bir kireçlenmiş gibi bir yapısı var. Bu arkadaşlar burada durur ve sürekli çaktığı zaman şuraya çakar ve alev oluşur. Peki alevin oluştuğunu belirten parça yani hemen hemen şuraya giren parça nedir? Bu da yine ateşleme elektrotudur. Bu parçaya göre biraz daha uzundur değerli arkadaşlar. Bu da burada olur. Ve ateşlemenin oluştuğunu hisseder. Elektronik karta bilgi verir. Peki arkadaşlar ateşlemeyi neden yapmaz? Bunun başlıca sebepleri var. Ama ben öncelikle sizlere ateşleme elektrotlarını tanıtayım. Şurada görmüş olduğunuz gibi ayrı Iki tane bağımsız birbirinden ayrı ateşleme elektrotu var ama bazen şu şekil bir ateşleme elektrotuna da denk gelebiliriz Bu da görmüş olduğunuz gibi bunda üç tane ateşleme elektrotu var Peki bu nasıl çalışır Demin dediğim gibi değerli yani arkadaşlar şu burada durup buraya çaktığı için ateşleme oluşturur Bu da tam olarak şurada görmüş olduğunuz gibi iki tane ateşleme elektrotu arasında bir kıvılcım oluşur. Ve ateşlemeyi oluşturur. Hemen şuradaki e, da şuradaki parçada e, alevin oluştuğunu e, elektronik karta bilgi verir. Bakın bu e, kablolar nereye gidiyor arkadaşlar. Burada hemen ateşleme bobinimiz var görmüş olduğunuz gibi. Yani şu kabloların e, uçları şurada görmüş olduğunuz gibi e, şuralara girer. Yani eğer ki elektronik kartın e, buradaki parçasında da yani bobinde de sıkıntı var ise e, yine cihazımız ateşlemeyi yapmaz. Bakın burada daha farklı genelde yoğuşmalı, tam yoğuşmalı cihazlarda olan bir ateşleme elektrotu. Bunlar da hemen şu an videoda gördüğünüz gibi değer arkadaşlar. Bakın bunlar genelde silindir. Boş Buderus marka cihazlarda oluşur. Bunun alevi de hemen şurada görmüş olduğunuz gibi arasındaki conta beraber bakın burada ateş alev oluşur. Ve e, bu da yoğuşmalı cihazların ateşleme elektrotudur. Onun akabinde değerli arkadaşlar hemen e, sizlere şuradaki bakın arkadaşlar bu da farklı bir ateşleme elektrotudur. Bunlar genelde tek olur. Bu da hemen görmüş olduğunuz gibi e, yuvarlak bir şekilde e, kapak oluşur arkadaşlar. Bu kapak direktmen oturur. Dons, e, somun vida tutar. Bu da yine e, tam yoğuşmalı modellerde olan bir e, ateşleme elektrotumuz. Ben arkadaşlar cihazın ateşlemesinin e, yani ateşleme yapmamasının diğer sebeplerinden biri de şurada görmüş olduğunuz gibi e, prosestat. Ve arkadaşlar prosestat da şuradaki değere göre değiştirilir. Yani burada bakın 70-60 pascal. Yani e, eğer ki prosestatta sorun var ise yine biz 70-60 pascal bir prosestat kullanmamız gerekiyor. Yani bunun bir tık altını kullanabilirsiniz. Yani bunun bir tık altı kaç olur değer arkadaşlar? E, 60-50 60-50 Pascal bir e, prosestat kullanabilirsiniz. Ama üstünü hiçbir şekilde kullanmayın. Çünkü çalışmayacaktır. Yani e Arkadaşlar onun dışında şurada görmüş olduğunuz gibi cihazımızın e, gaz valfi. Yine gaz olmadığı zaman da cihaz boş boş e, ateşlemeyi yapar. Ama hiçbir şekilde alev oluşmaz. Genelde değerli arkadaşlar bakın şu ateşleme elektrotlarından e, şurada bulunan parça yani ateşlemeyi yapan parçada sıkıntı oluşmaz. Ama Şurada alevi hisseden parçanın şurasını eğer ki buralarda bir kireçlenme, bir oksilenme var ise cihaz ateşlemeyi yapar ama alevin oluşmadığını hisseder ve elektronik kart otomatikman alevi keser. Yani eğer ki burada bir pislik birikintisi var ise cihazımız alev oluşturmayacaktır. Aynı şekil burada da şu parça arkadaşlar alevi hisseden bakın fark ederseniz biraz oksilenme var. Şöyle kamerayı yakınlaştırdığım zaman biraz oksitlenme var. Yani bu kadarı bir engel değil. üzerinden size detaylı bilgiler vereyim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kombimiz burada. Bakın arkadaşlar dediğim gibi bunlar iki tane kullanılmış yani. Bir ve iki. Biri ateşleme yapar. Biri de alevi algılar. Bu ateşleme yapan parçadır. Hemen kombimizi bir çalıştıralım. Şöyle sizlerde görmüş olun değerli arkadaşlar. Bakın arkadaşlar gördünüz değil mi? Bakın kapatayım. Şuna iyi bakalım. Bakın şu. Zaten kılıcımı göreceksiniz. Bakın, alev oluştu. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, bu çakıyor ve hemen Şuradaki de alevin oluştuğunu Hissediyorum. Peki biz şimdi şurada hemen Prosesatımız var. Şu prosesatı Çekelim. Bakın Processtat'ı çektim ve cihaz herhangi bir işlem yapıyor ama hiçbir şekilde buradaki çarpma çarpmayacaktır. Çünkü Processtat fanın çalışmadığını iletiyor karta yani şu anda fan çalışmadığını söylüyor. Hemen Processtat'ımızı taktığımız andan itibaren bakın Processtat'ımızı taktık ve birazdan cihazımız ateşlemeyi hemen yapacak. Görmüş olduğunuz gibi cihazımız hemen ateşlemeyi yaptı arkadaşlar yani genelde cihaz neden ateşleme yapmıyor? Veya biz e, müşterilerden arıza kaydı aldığımız zaman Kiyas'ın ateşleme yapmıyor diyor. Yani bütün arızalara ateşleme yapmıyor diyor. Ateşleme aslında şudur arkadaşlar. Yani şu iki parçadır. Örnek vereyim arkadaşlar. Hemen şuradaki gaz vanasını kapattım. Yani şu an daireye gaz gelmiyor. Ve peteklerimizi tekrardan çalıştırdığımız zaman Bakın şimdi Çakmak çakıyor. Ama hiçbir şekilde alevi almıyor. Hemen buradan gaz vanasını açtığım gibi gazı oluşturdu. Kapattığım gibi direkt kesti. Yani cihazın e, ateşleme yapmamasının sebeplerini başlıca sıraladım. Umarım sizlere yardımcı olmuştur. Ben arkadaşlar bu videoyu beğenip e, bizleri takip ederseniz çok çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.